Merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar sizinle birlikte karşınızdayım. Bugün e, Call of Reference'ı e, göstereceğim arkadaşlar. Bu adreslerle gönderme diğer olarak yani düşünebilirsiniz yani Türkçesini. Şimdi biz burada pointerlarla uğraşacağız ama ilk önce bir, bir önceki dersimizi bir hatırlamak adına bir kısa bir tekrar yapalım arkadaşlar. Bir önceki videoda int diye iki, değişken, iki değişken oluşturmuştuk. Bunu fonksiyona göndererek fonksiyonun bittikten sonra bu değerin değişmesini istemiştik. Yani e, x, e, x ve y'nin ikisinin yerlerinin değişmesini istemiştik kısacası değerlerinin. Ama öyle olmamıştı. İşte bu derste pointerları fonksiyonları parametre olarak göndererek bu işi çözmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yani fonksiyonlarla parametreleri, e, pointerları, fonksiyonlarla parametreleri, yani bunların üçünü birbiriyle harmanlayarak bu işi yapabiliriz arkadaşlar. E, şimdi hemen e, onu gösterelim. Şöyle bir kodlamayı açalım. Proje şöyle oluşturalım. Yine arkadaşlar aynı şekilde e, her zamanki gibi yine Paint'te çizdim ben, hani video uzamasın diye. Öteki videolara baktığım zaman çok uzuyor ve sıkıcı oluyor. O yüzden onu da hallettim o sırada erkenden. Şimdi arkadaşlar e, biz e, standart mesela ne yapıyorduk? Şuraya geliyorduk arkadaşlar. Şunu bir silelim. Şurada öteki dersi de yine yaptığımız gibi aynı şekilde mesela buraya void diyoruz. Buraya bu sefer yine aynı şekilde değer değiştir. Değer değiştir. Buraya aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Integer biz ne yapıyorduk ötekinde mesela? A diyorduk virgül e, integer B diyorduk değil mi? İşte burada bu sefer pointerlarla uğraşacağımız için arkadaşlar sadece başına yıldız koyuyoruz. Yani e, aşama aşama gittiğimiz zaman da anlaşılmayacak bir şey yok. Şu an aşama aşama gidiyorum. Umarım bu videoda e, ötekinden daha iyi anlayacaksınız. Çünkü ötekinden daha çok temeliniz oldu. Şimdi biz bu sefer burada ne yapacağız arkadaşlar? Int'imiz x eşittir beş virgül e, y eşittir on diyelim. Yine geçenki videodaki gibi yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi biz burada ne yaptık? Gördüğünüz gibi pointer oluşturduk burada. Şimdi e, burada da işte pointer adresleri göndereceğim arkadaşlar ampersand'da. Peki bunu e, nasıl yapacağız? Burada işte e, geliyoruz buraya arkadaşlar içeri. Burada biz diyoruz ki değer değiştir. Değiştir. İşte burada arkadaşlar biz e, ampersand yani V işaretiyle burada e, değerleri şey yapacağız. Şimdi şurada gelelim arkadaşlar. X virgül ne yapayım anlatacağım daha iyi. Bu şekilde. Şimdi aşama aşama gittiğimizde hiçbir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Burada ne yaptık? Pointer'ların adresini göndereceğim arkadaşlar şu ampersandla. Yani pointer'larımız neydi arkadaşlar bizim? İşte A, B, yani burada tanımlayacaktık. Biz ne yaptık? Pointer'ların adresini X, Y olarak göndereceğim arkadaşlar. Alacağız yani, böyle düşünebilirsiniz.
Şimdi ondan sonra arkadaşlar bizim yaptığımız üstteki zaten void değişkenler içerisinde değişmeyecek. Integer geçici diyeceğiz arkadaşlar. Yine eşittir. Bu sefer ne yapacağız işte? Ee, A'nın önüne işte bir pointer ekleyeceğiz. Çünkü pointerlarla çağıracağımız, pointerlarla yapacağımız için. Onun dışında başka bir şey yok. Yine aynı mantık. A eşittir İşte pointer B. Aşağı geliyoruz yine aynı şekilde e, pointer B eşittir. Burada geçici eşitliyorduk arkadaşlar. Geçici. Geçici. Aynen. Böyle yapıyorduk değil mi? Aynen şöyle yapıyorduk. Geçici doğru yazdım değil mi? Sonra sıkıntı çıkartıyor arkadaşlar. Bu Türkçe destekli olmadığı için mesela geçici değil de geçici falan yazınca sıkıntı çıkıyordu. İsimler önemli o yüzden. Burada arkadaşlar şimdi e, aynı standart mantığı yine e, şeyde yaptık. Pointerların önüne gördüğünüz gibi A, B değişkenlerin önüne pointerları ekledik sadece burada. Yani diğer ki bir önceki dersten tek farkı şuydu. Önüne işte pointerları ekledik. Aşağıda dediğim gibi ampersand yani ve işaretiyle de bunların değerlerini şey yaptık, aldık. Şimdi bunları burada yaptık. Üstteki dediğim gibi fonksiyon tanımlandı. Fonksiyonluk işimiz bitti. Pointerlarla fonksiyonları şey yaptık. Şimdi geliyoruz aşağı. Şimdi biz burada printf printf burada x diyelim arkadaşlar. Yine aynı şekilde hiçbir fark yok. iki nokta yüzde d yapıyorsunuz. Ondan sonra yine boşluk y eşittir işte ya da iki nokta size kalmış arkadaşlar. Yüzde d koyuyorsunuz. Ondan sonra gelip burada virgülle yazdırıyorsunuz işte x virgül y diyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi e, bunu çalıştıralım şöyle görelim bir. Evet. Biraz geç geldi ama neden dolayı virüs bulmuş herhalde, anlamadım bunun çalıştığını, niye virüs bulduysam. Neyse, gördüğünüz gibi arkadaşlar x'imiz on, y'miz bizim burada bu sefer beş oldu. Şimdi ben size mesela bizim x'imiz başta beşti, y'miz ondu. E, şimdi x'imiz on, y'miz beş. Şimdi ben bunu Paint'le anlatıp videoyu bitirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Çok fazla uzamasını istemiyorum. Burada zaten renklerle beraber yazdım. Hani anlamayan arkadaşlar bile sadece şu fotoğrafa bakarak e, çok rahat bir şekilde ben e, anlayabileceğine inanıyorum. Yani ciddi anlamda yani çok e, öyle kasılacak bir durum değil arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde anlaşılıyor. Şimdi burada arkadaşlar biz ilk başta x'imize beş dedik değil mi? Y'mize de on dedik. Şurayı anladınız değil mi? X'imiz beş, y'miz on. Ondan sonra biz diyoruz ki x'imiz beş ama bunun ne dedik arkadaşlar? Biz ampersand değeri vardı yani bunun değerini diyorum ki yüz. Y'nin diyorum değerini de iki yüz diyorum. Şurada mesela hani aşağıda bunun başlangıç değeri olarak biz ne diyorduk arkadaşlar? Fonksiyonlarda her zaman A, B olmak zorunda. Ben de diyorum ki A, B'yi burada oluşturuyorum. Bunları diyoruz ki biz hani A B'miz neydi fonksiyon içinde olduğu için arkadaşlar, yani fonksiyon olduğu için yerel değişken diyorduk A ve B'ye, şuradaki A ve B'ye.
Şimdi biz burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu y'yi oluşturduk, değerini belirledik, x'ini oluşturduk, y'ini belirledik. Şimdi biz burada a'mız dediği zaman arkadaşlar, yani bizim ya, ne yapıyorduk arkadaşlar? A eşittir x gibi düşünebilirsiniz. B eşittir y. Sonra ne yapıyorduk? Bunlar hani değerlerinden sonra da, e, yer değiştiriyordu. Yani ilk yazdığımız değişken A ise burada, aşağıda ilk yaz-, yazdığımız değişken B ise, yani bunlar eşit oluyordu arkadaşlar. Öyle düşünebilirsiniz yani. Çünkü sırayla gidiyor. Mesela ilk başta A, B, C, D yaptıysanız, aşağıda X, Y, Z yaptıysanız, yani hep birbiriyle doğru orantılı, yani birbiriyle eşleşiyor düşünebilirsiniz. Şimdi biz ne yaptık A yerel değişkeni arkadaşlar? Hafızada tuttuğu mesela şey neydi bizim burada? Ee, şöyle göstereyim onu da, fırçayı alayım. Şimdi bizim buradaki e, X değil mi arkadaşlar? Yani A'mızın içindeki yüz geliyor arkadaşlar bizim hani yerel değişkeni üstte mesela. Bu geliyor bizim A'mızın e, direkt şey oluyor. Yani bizim buradaki A'nın e, X'in e, konuşamadım. <laughs> X'imizin başlangıç değerinin yani şey oluyor, değeri oluyor burada gördüğünüz gibi. Bu sefer buradaki arkadaşlar e, bizim B yerel değişkenimizin içindeki, yani üstte tanımladığımız yer var ya, işte buradaki iki yüz de arkadaşlar buradaki y'miz oluyor. Y'mizin yani başlangıç değeri oluyor. Yani bunları biz e, şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Üçe tanımladığımız için yani yerel değişkenler şu ilk başta şu üstü görmeyin mesela. Şu x, y'yi falan şurayı görmeden A'mız yerel değişken, B'miz yerel değişken. A'mızın başlangıç işte değeri mesela yüz olarak düşünün. B'nin de iki yüz olarak düşün. Hani değerini. Şimdi bu sefer ne olacak arkadaşlar? X ve Y tanımladığımız zaman X'e beş, Y'ye on verdiğimiz zaman ne oluyor? Yerel değişken işte bizim ilk tanımladığımız direkt geliyor. E, burası yüz oluyor. Geliyor ondan sonra B'ninki de buraya geliyor. Direkt iki yüz oluyor. Yani şu mantık buraya çalışıyor. Ondan sonra ne oluyor arkadaşlar? Ee, biz bunları yaptığımız zaman da şöyle siyah alayım arkadaşlar. Sonra diyoruz ki bu e, geliyor arkadaşlar. Bu sefer bu beş gidiyor. Çünkü biz burada işlem ne yaptık arkadaşlar? Geçici e, dedik ki A eşittir geçici. Ondan sonra dedik ki e, B, B'nin değerini A'ya ata. Ondan sonra B'yi geçici olarak ata. Yani biz bunlar A e, şeyleri siliyoruz. beş ve onu siliyoruz. Ondan sonra işte X'imiz on olacak. E, Y'miz de beş olacak arkadaşlar. Yani biz buradaki değişkeni Y'ye atıyoruz. Yani Y eşittir, şöyle diyeyim arkadaşlar. Y eşittir e, beş oluyor. X eşittir burası da on oluyor. Dediğim gibi arkadaşlar başlangıç değerlerini biz buraya e, yerel değişkene belirttiğimiz için yerel değişkenden çağırdık buraya arkadaşlar. Yerel değişkenden çağırdığımızda da ondan sonra zaten üstteki fonksiyon. Yani bu standart arkadaşlar. Yani bunu matematiğe giriyor bir nevi. Yani A'nın işte A'nın içindeki değeri geçici olarak ata. Ondan sonra B'ninkini de A'ya ata. B'yi de geçici olarak ata. Yani bu yaptığımız işlem matematiksel olarak, yani onu buna ata, bunu buna ata. Yani burada yaptığımız şey X'imiz değeri beşti. beş işte beşi al mesela sen diyorsun. Mesela A'yı beş olarak düşün. A'yı gel beşti. Bu sefer e, B'yi beş yap. B, B'miz ondu. A'yı on yap demek. Yani şuradaki yaptığı işlem komplesi bu demek arkadaşlar.
Onun dışında aşağıda da zaten şurası fonksiyondu. Aşağıda da fonksiyonu kullanarak ekrana yazdırdık. Bu seferkinde çalıştı arkadaşlar. Ee, videoyu eğer arkadaşlar siz de benimle beraber bu videoya kadar geldiyseniz, yani izleyip uygulayıp yaptıysanız e, çok e, arkadaşlar öğrenmiş sayılırsınız. Çünkü e, yani bundan sonra zaten çok az bir videom kaldı. Hani en fazla beş on video çekeceğim. Ondan sonra C dersini bitireceğim arkadaşlar. Baktığım zaman da e, izlenmeler olarak arkadaşlar hani bir tık daha düşüyor. İlk başta mesela hani elli altmışla başlarken şu an hani yirmiyi zor görüyoruz. Zaten hani programlamada böyle ilk başta herkes bir heves eder. Başlar programlamaya, ondan sonra gitgide düşer. Neden? Çünkü e, insanlar belli bir müddet sonra yapamayacağını düşünür ve sıkılır. Aslında üstüne düştüğü zaman yaparlar. Bu videoya kadar geldiyseniz arkadaşlar bundan sonrasını çok rahat yaparsınız. Çünkü temeliniz oluştu. Bundan sonraki bir tık ileri seviye, yani bir tık daha ilerisi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ee, videoları arkadaşlar beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, işte e, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.